Can ile Cansu'nun maceraları, sınıf gezisi. Okul taşıtı bahçeye girdi. Öğrenciler sırayla servise bindi. Çiğdem öğretmen sordu. Herkes yerine oturdu mu? Evet dediler. Kapılar kapandı. Minibüs hareket etti. İyi yolculuklar. Çocuklar, öğretmenim nereye gidiyoruz? Yanıt güzeldi. Çok seveceğiniz bir yere gidiyoruz. Hem gezeceğiz hem de piknik yapacağız. Çınar parmak kaldırdı. Dolmaları orada mı yiyeceğim? Çocuklar gülüştü. Evet Çınar'cığım, orada yiyeceksin. Can, niye şarkı söylemiyoruz diye sordu. Öğretmen, neyi söyleyelim? Can bekleyemedi. Şarkıya başladı. Arkadaşları onu yalnız bırakmadı. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Şarkı bitti. Alkış başladı. Sonra öğretmenin sesi duyuldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel söylediniz. Kısa bir yolumuz kaldı. Lütfen çevrenize dikkatli bakın. Doğayı tanımaya çalışın. Herkes meraklandı. Camdan bakmaya başladılar. Yol kenarında ağaçlar vardı. Bir iki ev gördüler. Birkaç da kuş. Can, ben bir şey görmedim. Cansu, ben gördüm. Ne gördün? Çam ağacı, akasya ve söğüt ağacı gördüm. Karga ve kara tavuk gördüm. Can'ın ağzı açık kaldı. Ben niye göremedim? Cansu, akıllım, benim gibi belgesel izlemen gerek. Can, haklısın kardeşim. Sonra sustular. Taşıt yavaşlamıştı. Önlerinde kocaman bir göl duruyordu. Öğle saatiydi. Güneş tepedeydi. Yakıcıydı. Çocuklar servisten indiler. Ağaçların gölgesine sığındılar. Çiğdem öğretmen yine uyardı. Arkadaşlar, gölgede bekleyin. Uzağa gitmeyin. Güzel bir piknik yapalım. Hadi bakalım. Cansu yemyeşil çimlere baktı. Bu ne? Her yerde çöp var. Maalesef biz temizleyeceğiz dedi öğretmenleri. Herkes bir poşet aldı. Çöpleri tek tek topladılar. Poşetlere doldurdular. Yollarının üzerindeki çöp kutusuna attılar.
Cansu çok hevesliydi. Her yere koştu. Onun poşeti de dolmuştu. Gözüne birden parçalanmış bir şişe ilişti. Ay ne kötü, ay ne ayıp dedi. Parçaları toplamaya başladı. Cansu ay diye bağırdı. Elini cam kesmişti. Öğretmeni ne oldu diye koştu. Neyse ki önemli değildi. Yarayı temizledi. Yara bandı yapıştırdı. Geçmiş olsun Cansucuğum dedi. Teşekkür ederim öğretmenim. Sonra ne oldu? Acıkmışlardı. Yiyeceklerini birbirleriyle paylaşmayı unutmadan iştahla yediler. Afiyet olsun. Çiğdem öğretmen seslendi. Yavrularım, toplanın bakalım etrafıma. Toplandılar. Bir halka oluşturdular. Şimdi ne yapalım? Ezgi söz aldı. Öğretmenim, şimdi de oyun oynayalım. Çiğdem öğretmen güldü. Doğru diye karşılık verdi. Şimdi oyun zamanıdır. Hadi bakalım. Piknik alanı birden canlandı, şenlendi. Çocukların sesleriyle doldu. Top oynayanlar, ip atlayanlar vardı. Körebe oynayanlar da keyifliydi. Bir köşede başka bir oyun vardı. Saklambaç. Cansu ebeydi. 20'ye kadar saymıştı. Dört arkadaşı ise saklanmıştı. Saklansınlar bakalım. Cansu ağacın gövdesine yaslanıp 20'ye kadar saymıştı. Gözlerini açtı. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe dedi. Alper otların arasındaydı. Alper, seni gördüm, çık diye seslendi. Sonra Aysu'yu buldu. Onu da sobeledi. Nihan ağacın arkasındaydı. Onu da sobeledi. İyi ama kardeşi ikizi Can neredeydi? İmdat! Kurtarın beni! Can dikenlerin içine düştü. Herkes koştu. El ele verdi. Can'ı kurtardılar. Can acı acı güldü. Bir daha dikenlerin olduğu yere saklanmayacağım dedi. Dikenler ona acı ama unutulmayacak bir ders vermişti.